Arkadaşlar merhabalar. Ee, sözü hiç uzatmadan konuya gireceğim. Biliyorsunuz son günlerin flash konusu nedir? İşte bu Bitcoin meselesidir. Yani e, bir firmanın e, iddia edilen iki milyar doları e, kendi hesaplarına aktararak yurt dışına kaçma hadisesi. Şimdi değerli arkadaşlar, bu konuyla ilgili tabii ki teknik bir analiz yapmayacağım. Ancak daha önceki programlarımızda biliyorsunuz bizim B B N Türk televizyonunda her salı günü programımız var. Ramazan Kurdoğlu ve Erkan Türk'ten Bey'le programımız var. Şimdi bundan bir buçuk ay önce biz bu konuyu ele aldık. Hangi konuyu? Bu kripto paralar konusunu ele aldık. Niye? Çünkü hem bize hem de başka kanallara çok sayıda şikayet vardı. Değerli arkadaşlar, çok sayıda şikayetler var bu konuda. Nedir şikayetler? Şudur. Şimdi biliyorsunuz kripto paralar bizim ülkemizde yasal bir zemine oturtulmadığı için e, insanlar rastgele, gelişi güzel e, firmalara, işte aracı firmalara giderek Bitcoin'ler alıyorlar ve bazıları çok kar ettiğini söylüyorlar. Bazıları da hesaplarının kaybolduğu konusunda e, bir karamsarlığa düşüyorlar ya da birilerine şikayette bulunuyor. Ancak bu şikayetler, bu şikayetler korku ve utanç yüzünden birçoğu gün yüzüne çıkmıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, bizim devletten aldığımız bilgi o programlar için e, sek, e, bu şeylerin, şikayetlerin, yani Bitcoin'e de dolandırma şikayetleri sekiz bin altı yüz küsur artış gösterdiğini, yüzde sekiz bin altı yüz küsur artış gösterdiğini bizlere sundular, verdiler, gördük. Şimdi dolayısıyla bakın, ben kimseye şu yatırımı yapmayın ya da şu yatırımı yapın demem. Biliyorsunuz bizim kimseyle bir göbek bağımız olmadığı için biz halkımızın, devletimizin, milletimizin faydasına olan şeyleri söyleriz. Gerisi bizi ilgilendirmez değerli arkadaşlar. Gider, herkesin iradesi, iradesi var, hürdür, özgürdür. Gider alır, verir, satar ya da bilmem satmaz vesaire. Şimdi değerli arkadaşlar bakın, öncelikle bu kripto meselesini, kripto para meselesini iyi anlamak lazım. Şunu hemen söyleyeyim ki işte iki bin dokuzda e, Satoshi e, Nakamoto isimli sözde, bakın sözde bir kişi bu parayı buluyor, icat ediyor veya bu sistemi, blockchain sistemini buluyor ve sizlere, bizlere sunuyor. Değerli arkadaşlar, şimdi meçhul bir kişi, bu biliyorsunuz bir takma isim. Meçhul bir kişi, meçhul bir para. Yani kripto paraların özelliği merkeziyetçi olmaması biliyorsunuz. Yani bir otoriteye bağlı olmaması. İşte burada esasında büyük bir sorun var değerli arkadaşlar. Bakın yatırım yapan arkadaşlar, yatırım yapacak arkadaşlar dikkat edin.
Sizin muhatabınız yoktur. Bir muhatabınız yoktur karşınızda. Dolayısıyla da işte bu şahıs güya e, gizemli şahıs bu parayı buluyor, ortaya atıyor. Hemen şunu söyleyeyim değerli arkadaşlar. Bu para rastgele ortaya atılmış bir para değil. Kimse kendisini kandırmasın. Yok çok güvenlidir değildir, birazdan onlara değineceğim. Kimse kendini kandırmasın. Bu para bir kişinin parası olamaz. Bir e, tanınmayan bir kişinin bulmuş olduğu bir sistem olamaz. Nedir o zaman diyeceksiniz hocam? Değerli arkadaşlar, açık net söyleyeyim. Bakın konuşmanın başında açık net söyleyeyim. Bu para küreselcilerin, küreselcilerin dijital para denemesiydi. Dijital para denemesiydi. Bakın dijital parayla kripto parayı karıştırmamak lazım. Dijital para bir devlete ait olan paradır. Kripto paranın sahibi yoktur. Dijital parada bir merkeziyet vardır. Merkez, merkez vardır. Muhatap vardır. İşte küreselciler iki bin on sekiz yılından itibaren esasında, ki daha önce bu planları elbette vardı. iki binli yıllardan itibaren bu planları vardı. Bir dijital paraya geçme talepleri vardı, istekleri vardı, planları, projeleri vardı. İşte bu plan ve projeyi bilinmeyen bir para üzerinden, bilinmeyen bir kişi üzerinden denemek için bu kripto paraları piyasaya sürdüler. Ve o kuracakları asıl dijital sistemin temel altyapısını test ettiler. Dolayısıyla da bu süreçte bazı insanlar gerçekten para kazandılar. Şimdi düşünün değerli arkadaşlar, yani e, işte bu Elon Musk'ın e, geçtiğimiz haftalarda bir buçuk milyar dolarını yani kripto paraya yatırması sizce normal mi değerli arkadaşlar? Nedir? Sürekli bakın Elon Musk'ın e, Twitter hesabına e, dikkat edin, takip edin. iki bin dokuzdan beri sürekli bu parayı yükseltmeye çalışıyor. Bunun propagandasını yapıyor. Bakın bunun arkasında bir, bu paranın gerçek sahibi Elon Musk'tır. Bunu SpaceX'te çalışan ünlü bir e, şeyin, Elon Musk'ın çalışanı bunu itiraf etti. Ama üstü kapatıldı, örtbas edildi. Kimle birlikte çalışıyorlar? Para sihirbazı olarak tanınan George Soros'la birlikte yapıyorlar bu işi. Dolayısıyla da bunun sahibi yoktur vesaire demeyin. Arkadaşlar bu bir küresel proje. Bakın bu bir küresel proje. Deneme yaptılar kripto paralarla. E, merkeziyetçi olan, merkezi olan dijital paralara geçmek için bunu bir deney olarak kullandılar. Şimdi e, çok birileri çok para kazandı. Doğrudur. Ama değerli arkadaşlar bakın bu para sistemi güvenli bir para sistemi değil. Açık net söylüyorum. Evet birileri çok para kazandı, birileri de paralarını çekebildi ama çok şikayet var. Bu şikayetler yasal olmadığı için, yani bu paralar ülkemizde yasal olmadığı için pek dillendirilmiyor. Korkuyor, intihar edenler var e, ve ailesini terk edip kaçanlar var. Ve varını yoğunu satıp bu alana yatırım yapanlar var. Arkadaşlar yapmayın. Bakın daha büyük çöküşler olacak. Bunu açık net şekilde söylüyorum. Şimdi Değerli arkadaşlar, dediğim gibi bu paranın bir merkezi yok, muhatabınız yok. Yani bir hak kaybına uğradığınızda sizin muhatap olacağınız kimse yok. İşte aracı kurumlar var diyeceksiniz. Aracı kurumlar da işte böyle sizi dolandırır, paranızı alır gider. Efendim tamam işte aracı kurum kötü olabilir ama bu sistem güvenli. Hayır arkadaşlar, bu sistem de güvenli değil. Blockchain dediğiniz sistem evet merkez, tek bir kişiye bağımlı bir sistem değil. Yani e, zincirleme bir ağ var. Birçok e, kişi tarafından tutulan kayıtlar var. Ama değerli arkadaşlar unutmayın. Dijital ortamda bir program üretilmişse, bir sistem yapılmışsa, kurulmuşsa bilin ki o sistemi kuran aynı şekilde o sistemi yıkabilir. Bunu kendinizi kandırmayın. Ha diyeceksiniz ki efendim işte bu kadar insan yatırım yapıyor biz ne? Avrupa'da birinciyiz değerli arkadaşlar. Türkiye Bitcoin e, pazarında Avrupa'da birinci, dünyada da dördüncü sırada olduğu, üçüncü sırada olduğu söyleniyor. Bakın yapmayın, etmeyin. Bizi daha çiftlik bankı unutmadan paranızı böyle e, alanlara çok para kazanma hırsıyla yatırıp ailenizi, kendinizi üzmeyin. E, gönül ister ki, gönül ister ki daha doğrusu herkes arkadaşlar helalinden kazanın. Ha, bu helal mı haramdır bahsine girmiyorum. Bakın az olsun, temiz olsun, risksiz olsun. Evet, para risk demektir. Yani getiri risk demektir ama kendinizi böyle bilinmeyen konulara atmayın. Şimdi değerli arkadaşlar, e, bakın mesela Çin iki bin on dört yılında Bitcoin kullanımını yasakladı. Niye? Orada da şikayetler söz konusu. Rusya yasakladı, Hindistan yasakladı. Bazı arkadaşlar diyor efendim nasıl yasaklayacaksınız? Kendi ülkenizde yasaklayabilirsiniz. Tabii ki yasakladığınız takdirde o bu alana yatırım yapmak isteyen arkadaşlar yurt dışından, yurt dışındaki e, aracılar üzerinden de yapabilir. Bu sistemi yasaklama diye elbette o anlamda bir şey olmaz. Ama para yurt dışına çıkabilir falan diyorlar da. Ama işte burada da yaptığınız zaman birileri alıp kaçırıyor. Aa efendim o güvensizdi de başkası güvenliydi. Nereden biliyorsun kardeşim? Nereden biliyorsun? Yani işte herkesin güvenli zannettiği insanlar gün geliyor güvensiz çıkabiliyor. Bu dipsiz bir kuyu. Dolayısıyla bakın ben bu parayla ilgili, kripto paralarla ilgili sizlere başlıca şeyi e, riskleri vereyim arkadaşlar. Bakın hiç unutmayın, bu söyleyeceklerimi aklınızdan çıkarmayın. Bir, e, herhangi bir devlet düzenlemesi ve denetimine tabi değil. Bu paralar bir yasası yoktur. Yasası olmadığı için de esasında bakın bugün diyorlar ya iki milyar dolar alıp kaçtı. Şunu takip edin, iki milyar doları bir daha geri getiremezler. Bu paranın izini sürmek imkansız. Çünkü bu yolla yurt dışına aynı zamanda da kara para aklıyorlar, transfer yapıyorlar vesaire. Zaten sistem böyle çalışıyor. İki, merkezi bir muhatabınız yok dedik arkadaşlar. Denetim yok, merkezi bir e, muhatap yok. Yani siz battığınız zaman işte aracı kurum gittiğinde, kaçtığında yandı, bitti, kül oldu. Değerli arkadaşlar, yandı, bitti, kül oldu.
Ve sizin bu işte soğuk cüzdanda saklanırsa olmaz efendim, işte çok güvenli şeyler vesaire. Tekrar diyorum, sistemi kuranlar, bu sistemi kuranlar arkadaşlar sistemin zaaflarını da bilir. Bunu size verdiği gibi almasını da bilirler. Sizi kimse kandırmasın. Devlet güvencesi olmayan, şimdi bazı şeylere yatırım yapmayın. Şimdi diyorlar ki efendim bankada da işte bankalar batıyor falan. Arkadaşlar böyle saçma sapan şeylere kulak asmayın. Bankanın batmasıyla böyle bu tür sahibi belli olmayan işletmelerin batması veya sizleri dolandırması farklı şeyler. Bakın ban- bankalarda devlet garantisi vardır. Sizin paranız banka batsa bile paranızın çok miktarı devlet garantisi altındadır. Bir. İkincisi muhatabınız bellidir. Yani bankadan alamazsanız, tahsil edemezseniz devlettir muhatabınız. O yüzden şimdi böyle saçma sapan efendim işte bankada batabilir hocam. Niye işte o battıysa bankada batabilir? Yanlış konuşuyorsunuz. Nasıl yanlış konuşuyorsunuz değerli arkadaşlar? Nasıl yanlış konuşuyorsunuz? Kim muhatabınız, kim sizin Bitcoin'de? İki. Üç. Piyasa değeri aşırı oynak. Arkadaşlar bir bakıyorsunuz altmış bin dolara fırlamış. Bir bakıyorsunuz otuz bin dolara inmiş, elli bin doların altında vesaire. Şimdi dolayısıyla oynak, bu şey zemin kaygan. Bu zeminde oynamak gerçekten insanın ayrıca zamanda e, sinirlerini de gerer, sinirleriyle oynar. Bakın e, işte televizyonda bir arkadaş söyledi. Dedi ki bütün varlığımı sattım, e, bu alana yatırdım. üç trilyon eski parayla üç trilyonu buraya yatırdım. otuz trilyona kadar çıkardım ama çekmedim parayı diyor. Niye? İnsanoğlunda daha fazla kazanma hırsı var. Bakın daha kazanma hırsı insanları işte çöküşe götüren yollardan da bir tanesidir. O yüzden de bakın bundan sonra bu piyasa çok daha kötüye gidecek. Tekrar uyarıyorum. Bir buçuk ay önce uyardım. Dedim ki dolandıracaklar. Sade ben değil. Ramazan Kurdoğlu hocam da söyledi. Ben de söyledim. Dedik ki dolandıracaklar. Bu para batışa doğru gidiyor. Birileri bundan nemalanacak, götürecek parayı ve götürdüler. Bu daha başlangıç arkadaşlar. Bunun ardı gelecek. Şimdi yasa dışı faaliyetlerde kolay kullanılması. Bunu kolayca kullanabiliyorsunuz. Terör örgütleri bu yolla yurt dışına para transfer ediyor. Kendi aralarında para transfer ediyor. Ve e, sizin isminiz de bazen karışabilir bu konularda. Dijital ortam güvenli bir ortam değil. Yine dijital cüzdanların çalınabilmesi. Arkadaşlar cüzdan, şimdi velev ki aracı kurum, velev ki aracı kurum sağlam. Arkadaşlar dijital cüzdanları çalınan binlerce insan var. Binlerce insan var. Ulaşamıyor, edemiyor ve o aracı kurum da çözemiyor. Çünkü dediğim gibi dijital ortama girdiğinizde güvenliğiniz aslında yok demektir. O yüzden muhatabınız da olmadığı için, başvuracağınız merci de olmadığı için öyle tek başınıza kala kalıyorsunuz. İşte birileri gibi Allah korusun intihar edenler oluyor vesaire. Başka ne diyor? İşlemlerin geri döndürülemez olması. Şimdi eskazara yanlış bir işlem yapıldığı anda o işlemin geri döndürme şansı yoktur. Dolayısıyla çok büyük riskleri barındırıyor içerisinde bu sistem. Yine kripto para almak isteyenlerin hemen fiziki parasını hem de kripto parasının Aracı kurumun hesabında tutulması. Arkadaşlar bakın bu çok tehlikeli bir şey. Şimdi siz kripto para almaya karar verdiniz. Evinizi barkınızı sattınız ya da varlıklarınızı sattınız. Neyse götürdünüz elindekinizi, elindeki paranızı verdiniz aracı kuruma. Bakın bu aracı kurum sizin hem o fiziki paranızı elinde bulunduruyor, hesabında bulunduruyor. Hem de aldığınız o bitcoinlerini ya da altcoin'leri hesabında bulunduruyor. Şimdi siz nasıl güvenebiliyorsunuz arkadaşlar? Bir, bir kişiye nasıl güvenebiliyorsunuz yani? Bu kadar ya otuz trilyonu birisinin hesabında nasıl güvencede tutabiliyorsunuz? Yani bu inanılır gibi değil. Dolayısıyla da bu konularda yani fazla para kazanacağım diye kendinizi harap edip, ailenizi harap edip mağdur duruma düşmeyin. Şimdi dolayısıyla bakın kripto paralarda önümüzdeki yıllarda büyük bir düşüş olacak. Uyarıyorum bakın. E, uyarıyorum. Büyük bir düşüş olacak. Hatta hatta kaos olacak. Niye diyeceksiniz? Çünkü bütün devletler hemen hemen kendi dijital parasının altyapısını hazırladılar değerli arkadaşlar. Bu ne demek? Gelecekte ki iki bin yirmi beş iki bin otuz yıllarında tamamen dijital paraya geçilecekler. Devlet dijital paraya geçecek. Her devlet bunun altyapısını, yasasını hazırlıyor. Dolayısıyla dijital paraya geçiş olduğu takdirde kripto paraların hükmü kalmayacak. O yüzden yatırımınızı arkadaşlar bakın dikkatli olun. Bu alanlarda bu çöküşe gidiyor. Bu küresel bir çöküş de olabilir. Küresel dolandırma işlemleri de başlayabilir ki bu, bu işlemler bir kişinin inisiyatifine, o aracı kurumun inisiyatifine kaldığı için böyle çarpar gider ve arkasından bakarız. O yüzden de bu sistem çöküşe gidiyor. Yani işte e, zincirleme, bu blockchain dediğimiz zincirleme sistem böyle güvenilir bir sistem olabilir. Yani e, işte birden fazla ağda olduğu için paramız kaybolmaz falan diyebilirsiniz. Arkadaşlar bir sabah kalkmışsınız ki her şeyinize reset atmışlar. Yani sıfırlamışlar. O yüzden de bu alana fazla sakın ha yatırım yapmayın. Özellikle bundan sonra bu düşüşler başlayacak. Bakın burada söylüyorum. Ha bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Onu da söyleyeyim. Dediğim gibi herkesin iradesi var. Özgür iradesi var. Bu özgür iradesini kullanabilir. Eyvallah, saygım vardır. Ama dediğim gibi biz insanlarımızın zarar etmesini istemeyiz. Biz insanlarımızın işte bazıları gibi Allah korusun intihar etmesini istemeyiz. Bu yüzden de naçizane tavsiyem sakın ha bu alana yatırım yapmayın. Önümüzdeki yıllarda kripto para piyasası ciddi anlamda karışacak. Bu merkezi paraların, dijital merkezi paraların çıkmasıyla bu çöküşe geçecek. O yüzden de buna fazla bel bağlamayın.
Eğer paranız varsa helalinden kazanın, alın teriyle kazanın. Böyle e, ne idüğü belirsiz kişilerin firmalarına, aracı firmalarına yatırarak haksız e, şey para kazanmalarına da sağlamayın. İşte arkadaşlar <clears throat> bakın bu as- aslında küreselcilerin nakitsiz toplum projesiydi. Yani bu bitcoinler vesaire kripto paralar e, küreselcilerin nakitsiz toplum projesiydi. Bunun işte kredi kartlarıyla deneme yaptılar önce işte ve bunun para kısmını da bu kripto paralarla deneme yaptılar. Ve deneme yapılan şey de biliyorsunuz deneme yapılır, atılır. Ondan sonra e, siz e, böyle zararlarınızla baş başa kalırsınız. Şimdiden tedbirinizi alın. Tekrar uyarıyorum. Bir buçuk ay önce net şekilde uyardık. Açın B B N Türk'ün e, o YouTube kanalındaki videomuzu izleyin. Ben kendi YouTube kanalıma da bu videoyu attım. Burada biz bir buçuk ay önce dolandırılacak, insanların dolandırılacağını orada net şekilde söyledik ve devletimize çağrı yaptık. Bunu Türkiye'de yasaklayın kardeşim. Yasaklamasanız da bunun yasasını hazırlayın. Bakın A B D'de de bir yasa hazırlanıyor. Yani e, hani bu çökecek dediğim e, belirli verilere dayandırıyorum. A B D'de de bir yasa hazırlanıyor. Bitcoin'den e, vergi alacaklar. E, transferleri denetleyecekler. Para transferlerini denetleyecekler. Arkadaşlar bak her an her an sizin de hesabınıza el koyabilecek yasa hazırlıyorlar Amerika Birleşik Devletleri'nde. Ve her şeyden önemlisi de dediğim gibi bütün devletler artık kendi dijital parasına geçiş süreci yaşadığı için, altyapısını hazırladığı için bu kripto paraların bir hükmü kalmayacak. O yüzden küresel bir kaos da olabilir bu kripto paralarda. Siz eğer bugüne kadar kar etmişseniz, nacizane tavsiyem, benim sevdiğim dostlarıma, değerli milletime, değerli arkadaşlarıma tavsiyem şu. Bugüne kadar tavsiye şey, kar ettiyseniz eğer o parayı çekin, nakide dönüştürün değerli arkadaşlar. Bakın elinizden dokunamadığınız, elinizde olmayan para sizin paranız değil demektir. Ha, sizin paranız değil demektir. Hiçbir zaman ulaşamazsınız demek anlamında söylemiyorum. Evet, bazılarınız ulaşabilir ama sizin en iyi paranız, sizin en iyi hükmettiğiniz e, maddi varlık cebinizdeki paradır. Cebinizdeki paradır. O yüzden de nakit paradır. Nakitten şimdilik şaşmayın değerli arkadaşlar. Mesela altın ciddi bir yatırım aracıdır. İnsanlar sürekli sürekli diyor hocam ne alalım ne alalım. Biz hiçbir zaman kimseye yatırım olarak bir şey tavsiye etmiyoruz. Ama açık söylüyorum ben, ben nacizane cüzi para geçse bile ben şahsen paralarımı altında değerlendiririm. Çünkü hiçbir zaman hükmünü kaybetmeyecek bir Değerdir, varlıktır, maddi varlıktır. O yüzden de böyle soyut olan şeylere yönelip kendinizi harap etmeyin. Ömrünüzü heba etmeyin. Bu kripto paralar konusunda tekrar tekrar söylüyorum. Şimdiye kadar kar edenler etmiştir. Eğer alabiliyorlarsa o paralarını alsınlar ve de bu şeye yavaş yavaş bu piyasadan çıksınlar. Çünkü küresel bir kripto krizi, küresel bir kripto çöküşü yakın zamanda gerçekleşecek. Bakın burada kaydediyorum. Ha bu bir yıl, bir ay falan içinde değil. Ama bu önümüzdeki üç dört yıl içerisinde bu çöküş açık net şekilde gerçekleşecek. Siz de diyeceksiniz ki Murat Akan hocamız bunu bize söyledi. Biz bunu, bu tavsiyeyi aldık ya da almadık. Bugünlük sohbetimin konusu buydu ee, ve sonuna geldik. Hepinize dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.